Değerli izleyicilerimiz, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Hakikaten çok güzel bir villa sunumu için geldik. 4+1. 4+1 çift teras, köşe başı, özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı. Şu anda Sinan kardeşime teşekkür ederim. Güzel bir şekilde dış cephesini alıyor değerli dostlar. Yani şu anda müstakil gibi gözüküyor. Tabii arkasında bir bina daha var. Tamamen girişi ayrı. Şu anda köşe başı olduğu için size göstermek istiyorum. Tabii ağır tonajlı araçlar geldiği için şu anda yollar tam olarak yapılmadı. Yollar yapılmaya devam edecek. Şurada gördüğünüz üzere bir cadde var. Buradan da aracımın park ettiği yerde caddemiz devam ediyor. Binamızın dış cephesi böyle. Gördüğünüz üzere son derece modern, güzel bir şekilde yapılmış. Gerek bahçe duvarı olsun, gerek ferforje demirler olsun, gerekse bahçe duvarlarının üzerindeki babalar olsun. Hakikaten özene bözene yapılmış bir yer. Malumunuz son zamanlarda fiyatlar yükseliyor. Tabii bu bizim elimizde değil. Elimizde değil. Biz tanıtım yapıyoruz. Elçi olarak geliyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası araç park yerimiz. Araç park kapımız, burası da yaya giriş kapımız. Gördüğünüz üzere hemen şöyle otopark alanımızı gördüğünüz üzere gayet güzel, geniş, ferah çelik kapımız burada. Tabii ben çelik kapıya girmeden önce havuz alanını tanıtacağım. Çelik kapının önünde de güzel bir peyzaj alanımız var. Şimdi buradan da otoparktan bahçe kısmına, havuz kısmına gitmek istiyorum değerli arkadaşlar. Köşe konumda, yani köşe başı güneybatı cephe değerli arkadaşlar. Güneybatı cephe, her tarafında da kamera sistemlerin kabloları gördüğünüz üzere var. Havuz alanına geldik. Havuz alanını gördüğünüz üzere tam 6 metreye 3 metre değerli arkadaşlar. 6 metreye 3 metre havuz şelalesini görüyorsunuz. Havuz merdiveni, denge deposu ve motor dairesi, aynı zamanda savaklı sistem. Komşuyla aramızda zaten gördüğünüz üzere duvarı yüksek tutmuş, demir ferforjeler konulmuş. İsterseniz orayı biraz daha yükseltip şey de yapabilirsiniz. Yani çim çitlerle de izole edebilirsiniz. Havuzun ön tarafına, veranda kısmına baktığımızda sağında ve solunda iki tane aplik lamba yerleştirilmiş. Patlak taşlarla dekore edilmiş. Devam ediyoruz şimdi. Tabi havuzdan çıkarken de burada bir duş yeri yapılmış gördüğünüz üzere. İsterseniz kabin yapabilirsiniz, isterseniz açıkta da, yani havuzdan çıkarken havuzun klorundan falan arınmak için burada duş alıp rahat bir şekilde evinize geçebilirsiniz. Dış cepheye baktığımızda değerli dostlar, burası çift duvardan örülmüş. Ortasına strafor konulmuş. Yani buradaki imar yasasına göre ya montalama sistemi yapacaksınız, ya çift duvar örüp araya strafor koyacaksınız, ya da BIMS dediğimiz malzemeden kullanacaksınız. Tabi arkadaşımız buraya çift duvar düşünmüş. Ortaya da straforunu koymuş. Şu anda görmüş olduğunuz dış cephesi montalama değil değerli dostlar. Nedir bu? Sıva yaparken aralarında sıvadan çıta yapmış. Gayet de güzel bir işçilik yapmış tabi. Dekoratif sıva üstüne kullanılmış. Aynı zamanda grenli boya kullanılmış. Şimdi biz çelik kapıya doğru gidelim.
Evimizin içerisini detaylı bir anlatalım. 4+1 ayrı mutfak, çift teras değerli arkadaşlar. Çift teras, güneybatı cephe köşe konumundayız. Çelik kapının girişine geldiğimizde gördüğünüz üzere çelik kapının üzerinde çıkma bir betonla kapatma alanımız var. İsterseniz burayı kabinle de kapatırsınız ama bu şekilde daha iyi. Sağında solunda patlak taşlar var. Çelik kapının içinden girdiğimizde güzel bir hol alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tabi hemen karşımızda olmazsa olmazlardan güzel bir banyo var. Normalde merdiven altına şey koyuyorlar, yani böyle el yüz yıkama yeri, bir de tuvalet taşı. Burada gayet güzel bir duş alanımız var. Gördüğünüz üzere gayet rahat, geniş, ferah. Koridor kısmına baktığımızda tavanlarda spot lambalar, aynı zamanda led ışıklar mevcut. Devam ediyoruz. Salona girmeden önce mutfak kısmına geçelim değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına geldiğimizde son derece şık, kaliteli, çok kullanışlı, çok amaçlı bir mutfak alanımız var gördüğünüz üzere. Tabi mutfak dolapları lake malzemeden yapılmış. Kapaklara da siyah temper cam düşünülmüş. Tabi kapı kulplarını da antresit renginden siyah beyaz birbirine gerçekten güzel bir uyum sağlamış. Hemen burada tanıtma başlayalım. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, aynı zamanda siyah granit evyemiz. Tabi burada da fırın yeri, set üstü ocağımız ve davlumbaz yerimiz var. Buradan da mutfak içerisinden de bahçeye çıkış bir sürgülü kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Şimdi en güzel yere geliyoruz. Salon kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere salonumuz fevkalade geniş, ferah, rahat bir salon. Tabi 120'ye 60 porselen seramik döşenmiş. Bazı arkadaşlarımız paylaşınca hep granit diyorlar. Granitle porselen seramik farklıdır değerli arkadaşlar. Yani bunlar çizilmeyen, dayanıklı porselen tarzı gayet de güzel. Tabi biraz da ekonomik, yani fiyat bakımından granitten biraz daha uygun fiyata. Tabi salonun içerisine iki tane sürgülü kapı vermiş. Panjur sistemleri mevcut. O iki tane sürgülü kapı, birisi havuz alanına yani veranda kısmına çıkıyor. Bir tanesi de buradan direkt bahçeye çıkıyor. Aynı zamanda klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Hakikaten mavimsi, yeşilimsi veya kırmızısı bir led ışık kullanmamış, beyaz kullanmış bir eve bu yakışıyor daha doğrusu. Tabi kristal spot lambalarımız var gördüğünüz üzere. Televizyon ünitesi alçı dekorasyonla yapılmış, gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Televizyon ünitesinin sağında ve solunda spot lambalar vermiş. Hem alta hem yukarıya vuracak şekilde patlak taşlarla da dekore edilmiş. Gayet güzel. Şimdi salon kısmımızı, binamızı dışarıdan tanıttığımızda şimdi yukarı kısmına çıkıyoruz. Çünkü villa gerçekten büyük. Yani daha detaylı elimden geldikçe tanıtmaya çalışacağım. Şimdi yukarı doğru çıkarken alın kısımları beyaz granit malzeme olmak üzere üzerine yine siyah granit malzeme kullanılmış. Basamaklardan bahsediyorum.
Tabi sensörlü değil, spot lambalarımız, düğmeye basacaksınız. Mavimsi ışıklar verilmiş. Kare korkuluklarımız var antresit renginde. Bunlar da gayet kaliteli, gayet güzel bir şekilde dekor edilmiş. Hemen burada da güzel spot lambalar verilmiş, yani ışıklandırma açısından gayet güzel olmuş. Dediğim gibi köşe başı, köşe başı iki tarafı yol olan 4+1 özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu. Yukarıya çıktığımızda, yani birinci kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Hemen genel bir banyoya bakalım. Gerçekten banyoları son derece şık yapmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şeffaf temper cam. Şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Fayansların renginde gayet açık güzel bir şekilde kullanılmış. Çift açılımlı vastas penceremiz mevcut. Duş fiskiyesi, yani duş spreli derler, duş fiskiyesi derler, duş telefonu derler. Gayet güzel bir vitrifiye malzeme kullanmış. Aynı zamanda vitradan, yani hem klozet hem gömme rezervuarı vitra malzemeden kullanılmış. Beyaz Hilton dolabımız mevcut. Gene lake malzemeden çizilmeyen tarzdan. Üzerinde gayet güzel bir seramik evyemiz mevcut. Ecea bataryamız. Tabi burada spot lambalarımız var. Bağlantısı yapılmamış aynamız, etajer yerlerimiz de mevcut. Gayet geniş, ferah bir banyo değerli arkadaşlar. Şimdi burayı gördük. Hemen birinci yatak odamıza geçelim. Birinci yatak odamıza geldiğimizde tavan aksesuarını görüyorsunuz. Beyaz led ışıklar, aynı zamanda sarımsı spotlar verilmiş. Gördüğünüz bu kapıları açmak istemiyorum. Bu normalde hepiniz biliyorsunuz Fransız balkon. Yani önünde bir oturulacak şey değil. Açık alan olarak gözüküyor. Sadece şu kapıda yeteri alanda iki kişinin rahat oturabileceği bir balkon alanımız var hemen karşı kapımızda. Tabii gayet güzel bir yatak odası. Birinci yatak odamız bu en küçüğüydü. Çocuk odası diyelim. Hemen burada ikinci yatak odasına gelelim. Burada da aynı şekilde Fransız balkonumuz mevcut. Burada da normal 4 kişinin oturabileceği bir balkon alanımız var. Burada tavan aksesuarı keza aynı şekilde beyaz ve mavi şekilde düşünülmüş. Gayet geniş, ferah bir yatak odası. Aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Onun da lambasını yakalım. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz, Hilton dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Burada eksik olan ne vardır? Klozet alanı yoktur. Yani duş alabiliyorsunuz, el yüz yıkabilirsiniz, ebeveyn banyo. Aynı zamanda televizyon ünitesi yeri mevcut gördüğünüz gibi. Klima tesisatlarımız içeride. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde gene bir Fransız balkonumuz. Gene normal az önce söylediğim balkona 4 kişinin rahat oturabileceği bir balkon alanımız var. Burada da led ışıklarımız son derece güzel bir şekilde, beyaz bir şekilde tasarlanmış. İç kapılara bayıldım. Tek bir eleştirdiğim nokta var. Bunları antresit yapmasaydı açık renk her zaman daha güzel, daha net bir şekilde gözüküyor.
Tabii villamız çok geniş. Zamanınızı alıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Müştemilat kısmında gene bir yatak odamız var. Gene de iki tane terasımız mevcut. Merdiven boşluğumuz aynı şekilde devam ediyor. Şimdi yukarıya müştemilat kısmına çıktığımızda bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim. Biri bu terasa çıkıyor, bir diğeri diğer terasa çıkıyor. Tabii koridordan yürürken burada bir genel banyomuz daha mevcut. Hemen banyonun içerisine giriyoruz. Gayet 120'ye 120 kare duşakabinimiz mevcut. Çamaşır makinesi yeri şuraya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Tabii şey de var, yani güneş enerjisi ayakları yapılmış, hazırlanmış. İsterseniz güneş enerjisi, isterseniz İngilizce'de boiler diyorlardır sanırsam Sinan. Termosifon olarak düşünebilirsiniz. Klozet alanımız gene klozetlerimiz ve gömme rezervimiz vitra malzemeden yapılmış. Ufak şık bir Hilton dolabımız. Gayet güzel, gayet şık. Şimdi odaya geçmeden birinci terası tanıtayım değerli arkadaşlar. <clears throat> Köşe başı villamız. Teras kısmına geldiğimizde iki terasımız var. Teraslarımız ikisi de birbirine eşittir. Yani metrekare olarak. Tabi tavan kısmına baktığımızda cimri davranmamış arkadaşımız. Burayı nasıl yapmış? Bordex malzemeden kapatmış. Tabi isterseniz burayı cam balkonla da kapatabilirsiniz. Yaşam alanı yapabilirsiniz. Ama bana kalırsa hiç gerek yok. Gayet geniş bir ev, gayet ferah bir ev. Sinan'dan hemen ricam yolları da göstersin. İnşaatların yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere köşe başı güzel bir villa. Hemen odamızı tanıtıp ikinci terasımıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. Banyoyu zaten görmüştük. Yani odadan biri derken her iki terasa da çıkış verilmiş değerli arkadaşlar. Her iki tarafa da çıkış verilmiş. Tabii dördüncü odanın içerisindeyiz. Dördüncü odanın içerisinde çatı arası bu oda. Tavan yüksekliği orta noktada 3 metre 40 santim. Tabii her iki tarafta da meyil geldiğinde de onlar da 2.70 santime tekabül ediyor değerli arkadaşlar. Yani her iki meyilde öyle. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gayet güzel, şık bir şekilde yapılmış. Işık ve aydınlatma açısından da burada güzel bir Fransız balkon yaratmış değerli arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi ikinci terasımıza çıkıp videomuzu bağlayacağız değerli dostlar. <clears throat> İkinci terastayız. Gördüğünüz üzere 60'a 60 porselen seramik döşenmiş, bordeks malzemeyle güzel bir şekilde pergülesi yapılmış. Tabi çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Efeler Mahallesi en popüler mahallelerden bir tanesidir. Didim'in toplam çapı nedir diye sorarsanız bir ucundan bir ucuna 7,5 kilometrede yetişebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani denize uzaklığı çok fazla kafanıza takmayın. Buranın denize uzaklığı ne kadardır? Mesela İmbat Koyu'na mı gitmek istersiniz? 2 kilometre değerli arkadaşlar. Altınkum plajına giderseniz 4 kilometre. Mavişehir'e giderseniz 8 kilometre değerli arkadaşlar. Yani her tarafa yakın. Tabi atıyorum, yani ben nacizane fikrimi söylüyorum.
Denizin dibinde de ev alsanız kamu kuruluşlarına gideceksiniz. Yani örnek adliye, hastaneye vesaire herhangi eczaneye gitmek için muhakkak oradan da size araç lazım. Dolayısıyla villanın anlamı nedir? Villanın anlamı yani insanlar ya yaşlanır gelir villada oturur ya da şehrin gürültüsünden kaçar. Böyle güzel yerlerde, elit yerlerde, gürültünün olmadığı yerde yaşamını sürdürmek için kullanıyor değerli arkadaşlar. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya yakın, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın olan bir bölgedeyiz. Bugün sizlere 4+1 ayrı mutfak, köşe konumunda, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, gerçekten birinci sınıf işçilikle, birinci sınıf kaliteli malzemelerle yapılmış güzel bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Tabii fiyatı merak ediyorsunuz. Bu güzel villamızın liste fiyatı değerli dostlar 3 milyon 500 bin TL. 3 milyon 500 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.